Geri dönüş olsun istemiyor.
İşte sorun
Bunu
Ben ama yok, ben
dindarın kim tarafından nasıl tanımlanacağı
tabii bunu
size o konuda itiraz etmek isterim.
herhalde. Buyurun Kemal Bey.
Çünkü yani eğer yöneticinin ehliyeti tamsa, yönetici adilse, yönetici halka işte efendim o demokratik nizamın kuralları içinde eşit bir biçimde davranıyorsa, insanlar arasında ayrım gözetmiyorsa bu yöneticiden başka bir meziyet istemeye hakkımız yok. Zaten insanlar da istemez. Yani dindarlığın kendisi tek başına bir meziyet olamaz. Bir insan dindar ve adil olursa, dindar ve hakkaniyetli olursa, işte efendim insanlara iyi davranan ehliyetli bir yönetici olursa saygıyı hak eder. Dindar ve yolsuz bir insan, dindar ve zalim bir insan saygıyı hak etmez. O yüzden dindarlık çok tanımlayıcı bir kategori olamaz modern demokrasilerde. Yani ben doğrusu bu konuda çok dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve o konuda da çok ısrar ediyorum. Bunun evvel emirde insanın iç dünyasında bir yaşanması gereken ve toplumsal tezahürlerinin mümkün olduğunca insanların gözüne batırmadan sakınılarak ortaya konduğu bir şey olması gerekir. Çok zaruri hallerde ortaya konulan bir şey olması gerekir. Öbür türlü siz dindar kimliğinizde ortaya çıkar ve işte bir iddiada bulunursanız sizin yaptığınız bütün yanlışlar mensubu olduğunuz dinin hanesine yazılabilir başka insanlar tarafından. Bu iddiadan insanların geri durması gerekir.
Yalnız burada toplumun bir algısı var. Öyle bir değerlendirmesi var. Sırf bu algıyı kullanmak için ya böyle ben bir defa rastlamıştım bir böyle para kazanmak isteyen birisine şöyle söylüyor. Ya filanca caminin önüne git bir sakal tak, ya sakal uzat diyor. Yüzük, gümüş yüzük tak. Oraya şeyleri diz, herkes senden alır kazanırsın diyor ve bunu yapıyor ve gerçekten de kazanıyor. Yani bu kişi bir dindar görünerek yeni ticarete alet etmiş oluyor.
İşte ya istismar, ama her şeyin istismarı var.
Tabii, tabii.
Yani Atatürkçülüğü de istismar eden vardır, laikliği de istismar eden vardır, dini de istismar eden vardır.
İşte zaten istismar.
Onlar biraz konu dışı gibi geliyor bana. Ben bir tek şey söylemek istiyorum. Biz artık mesela çok önemli bir konu. Hep başörtülü kızları dini konuşuyoruz. Mesela niye başörtüsünü hep din ekseninde konuşuyoruz? Başörtüsü çok temel bir insan hakları mevzu olarak da konuşulabilir. Yani genç kızların,
Aslında siyasilerin belki bunda payı çok olabilir. Çünkü bu bir dinin gereği diye meydanlarda konuşulunca
valla bu çok önemli bir şey. Bu örtü konusunu da din konusunu da siyasetten tamamen ayrıştırmak lazım.
Yani siyasetçilerin tepiştiği bir konu olmaktan çıkarmak gerekir. Bu öyle de olur, böyle de olur. Yani bir gerilim unsuru olmaktan bunu çıkarmamız gerekir. Çünkü maalesef bir söz vardır, filler tepiştiği zaman çimen ezilir diye.
Eziliyor.
Siyasetçilerin kavga ettiği yerlerde olan bu gencecik kızlarımıza oluyor. Onlar çok fazla rencide olmuş hissediyorlar kendilerini. Bir insanın tercih ettiği bir kıyafeti bir kamu kurumunun kapısında çıkarmak zorunda kalması çok acı bir deneyim gerçekten. Yani niye bir insanın üzerine, genç bir insanın üzerine biz böyle ağır bir şiddeti uyguluyoruz? Böyle bir şiddeti uygulamaya kimin ne hakkı var? Onun iç dünyasını yok saymaya, onun iç dünyasını değersiz addetmeye ne hakkı var herhangi bir insanın? Yani şöyle bir şey var. Bizim bütün bunları çok açık yüreklilikle tartışabilmemiz lazım. Yani devletin ortaya koyduğu ideal bir kadın tipi var. Bunun artık arkaik kaldığını, devletin insanların önüne ideal insan tipi koyamayacağını, bir imaj koyamayacağını kabul etmemiz lazım. Günümüzün çoğulcu dünyasında her şeyin tartışılabildiği, her şeyin orta yere dökülebildiği bir dünyada, insanların çok çeşitli vasıtalarla pek çok gerçekliğe ulaşabildiği bir dünyada insanlara ne kılık kıyafet ne ideoloji dayatılamaz. Dolayısıyla elbette ki bu genç kızlarımız temel bir insan hak ve hürriyeti olarak istedikleri gibi giyinip kamudan hizmet alabilmelidirler ve bunun ideolojik bir itiş kakış haline getirilmesinden medyanın da siyasetçilerin de geri durması lazım. Çünkü bu itiş kakışın ben bir hekim olarak, ruh hekimi olarak insanların iç dünyalarında meydana getirdiği o muazzam fırtınaları görüyorum ve çok üzülüyorum.
Peki bu karşılıklı korku atmosferi nasıl ortadan kalkacak? Yani bir taraf tedirgin oluyor. Acaba yarın ben de böyle bir, yani benim de giyim kuşam tarzıma, benim de yaşam tarzıma bir müdahale gelir mi diye bir endişe de var. Bu da ortada. Diğer tarafta da başka işte bir takım mağduriyetler söz konusu. Nasıl uzlaşma ortamı sağlanacak sizce?
Valla buna felsefi bir cevap vereyim ben.
Yani
Şimdi Emmanuel Levinas diye çok değerli bir Musevi düşünür var. Diyor ki ilk kötülük işte Habil ve Kabil'le başladı. İşte Kabil Habil'i öldürdüğü zaman Tanrı Kabil'e soruyor, kardeşin nerede? Ve Kabil cevap veriyor, ben kardeşimin bekçisi miyim? Ve diyor ki bu soru işte kötülüğün de başlangıcıdır. Halbuki her insan bir diğerinin bekçisidir. Hepimiz kardeşiz ve kardeşimizin bekçisiyiz. Türbanlı kızlar, türbanlı demiyorum ben, başörtülü kızlar da başörtüsüz kardeşlerinin bekçisidirler. Onların haklarının savunucusu olmak zorundalar. Başörtüsüz kadınlar da artık onlar kendi kadın hakları olarak bunu mütalaa etsinler ve biz erkekleri konuşturmasınlar. Kendi aralarında konuşsunlar. Başörtülü kızların haklarının müdafiği olmak zorundadırlar.
Hepimiz bu ülkede yaşayan insanlar olarak birbirimizin bekçisiyiz, birbirimizin kardeşiyiz. Bu ahlakı, bu empatik duruşu yaygınlaştırmamız lazım. Ben bunu bir yerde söylediğim zaman dediler ki çok ütopik şeyler söylüyorsun. Yani olmayacak şeyler söylüyorsun. Ben de onu söyleyen kişiye dedim ki Nicolas Berdiaev'in ünlü düşünür bir sözü vardır. Ütopyalar gerçekleşebilir şeylerdir diye. Hepimiz bu ideali gerçekleştirmek için sosyal kontakları artırmak zorundayız. Mesela diyorum ki ben kendilerine işte dini hassasiyetleri olan basın diyen basında onların görüşlerinin hiç onların görüşleri uyumlu olmayan şeyler savunan insanlar yazsınlar. 3-5 tane farklı ayrıksı, ayrık otu kabilinden yazarlar olsun. Onların görüşlerine karşı çıkan, onların görüşlerini eleştiren veya işte kimi gazetelerde, merkez medya olarak adlandırılan kimi gazetelerde onların görüşlerini sigaya çeken öteki taraftan yazarlar olsun. Karışsın biraz gazeteler, gazeteler de biraz daha şenlikli olsun. İnsanların birbiriyle temas ettiği yerleri artıralım. İnsanların birbirini anlamalarını, dinlemelerini kolaylaştıralım. Çünkü dinlemeden anlaşma olmaz. Birbirimizi herhalde ideolojik önyargılarla mahkum etmeden önce uzun uzun dinlememiz lazım. Dinlersek ancak empati gösterebiliriz.
Yine söz döndü dolaştı medyaya geldi. Bu çok sesli insan.
Aslında ben tabii